Scout şefinden bahsediyordu. Scout şefi şu zamana kadar e, yok. E, transferlerden bahsediyordu. Transferler şu ana kadar yok. Sponsor, Gain markası için sponsor olacak diyordu. Öyle bir durum şu anda yok. Rams için söylüyordu. Rams bize sponsor olacak diye. Öyle bir durum da yok. iki yüz milyon euroluk bir proje diyordu. Şu ana kadar ona dair bir açıklama, bir e, şey de yok. E, şu anda transferle alakalı sadece e, Can Keleş'i kiralay- kiralayabiliyor Beşiktaş. E, bu bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Yani biliyorsun başkanlar yönetime e, üç büyük kulübün başkan adayı olduğu zaman böyle vaatler veriyor. on tane, on bir tane. Ben şu an hani hiçbir konuda bir atağa geçmemesini açıkçası şaşırdım. Çünkü Serdal Adalı ismi Beşiktaş camiası için çok önemli bir isimdir. Neden? Bu başkan Beşiktaş camiası için hapis yatmış bir yıl yaklaşık bir adam, insandır, iş insanıdır. Yani o yüzden hani Beşiktaş seçimde de ona bence bir vefa gösterdi. Bunu da göz önüne aldı bu durumu. O da kendi bu büyük vaatleriyle başkanlığa seçildi. Yani şu an Solskjaer'i getirdi biliyorsun hocayı. Bu konularda ben de senin gibi ağır ilerlediklerini düşünüyorum.